İsmim Gökhan Müftüoğlu. Sizin bildiğiniz isimle Gri Koç. Niye gri? Birçok yerde paylaşıyorum. İsterseniz bugün de yine kısaca paylaşabilirim ilerleyen dakikalarda. Yaptığım işin özeti şu. Yıllardır 9. sınıftan tutun mezun tayfaya kadar öğrencilerin sınav sürecindeki yolculuğuna koçluk yapıyorum. Yaptığım işin özeti bu. Yıllardır hem YKS tarafında hem seminerler tarafında, YouTube, Instagram, sosyal hesaplarda şu an Türkiye'nin en büyük koçluk ve planlama sisteminin kurucusuyum. Şu anda da sizle paylaşmak istediğim şey şu. 5 tane başlık var ki hayaline, hedefine ulaşan öğrenci tayfa. Onun altını çiziyorum. Öğrencilerin sınav sürecinde ortak gördüğüm 5 başlık var. Bunlar olduğunda bu iş gerçekten oluyor. Bunu deneyimledim. O 5 başlığı sizlerle paylaşacağım ve bir yolculuk metaforu üzerinden. Bir yola çıkarken mesela ben bunu İstanbul'dan kalktım bu tarafa doğru. İlk soru şuydu. Ben nereye gidiyorum? Yani yolculuk nereye? Hedef ne? Çok klasik değil mi? Aşırı klişe ya. Herkes soruyor şimdi hedefin ne? Hele şimdi bayramlarda falan biliyorsunuz. Belki yakın zamanda yaşadınız. Senin hedef neydi ya? Böyle mezuna kaldık ama sen niye kaldın falan diye böyle mutlaka diyaloglara girmişsinizdir. Hedefi konuşacağız. İkinci başlık diyor ki bu hedefi niye istiyorsun? Ben burada Kocaeli Kongre Merkezi'ne girdim konuma ama beni buraya getiren bir niye var? Niye gidiyorum ki buraya? İlk iki başlıkta bunu konuşacağız. Üçüncü başlığa geçeceğiz. Doğru yolda mıyım değil miyim? Navigasyonda şeyi mutlaka yaşamışsınızdır. Girseniz bile konumu böyle tarlanın ortasına gidip yani geldik ama dur bakalım burası neresi mutlaka olmuştur. Sık sık şu soru sorar zihin. Ben bir hedef seçtim. Acaba bu hedef benim hedefim mi? Cidden doğru yolda mıyım? Ya da mezun ve 12. sınıf tayfa şunu bugünler çok sorguluyor. Bu sene bu iş olacak mı? Bak navigasyon bunu sorguluyor şu anda. 11'ler yolun başında şeyi sorguluyor. Evet şu günlerde bu netlerdeyim ama acaba bu sene ilk yılda olur mu bu? Bunlar hep navigasyon 3. başlığı. 4'e geçeceğiz bu işten sonra planlama kısmına, yani zaman yönetimi. Navigasyon bana bir süre verdi. İstanbul'dan buraya en fazla bir saatte gidersin diyor bana geldiğim yerden. Ama benim şunu bilmem lazım. Kaç kilometre hızla gideceğim? Olur da duraklarda çok mola verirsem süre kaybeder miyim? Hedefle bağlantı kuralım. Şu günlerde hocam hiç çalışma isteğim yok. Aranızda sırf bunun için gelen kesim var biliyorum. Hocam vallahi var ya, geldim mi onun için, tamam. Hocam var ya bir canım sıkkın ki. Yani bir geleyim bari bir dinleyeyim bakayım ne olacak. Bir de seni dinleyelim falan böyle mutlu olan bile var. Çıkışta geliyor bazen söylüyorlar. Dörtte biraz bunu konuşacağız. Beşincisi ki en önemli son başlık aslında onu sona bırakıyorum. Mücadele. Yani direksiyonda kim var? Bütün her şeyi yapsam bile navigasyon tamam, süre tamam, her şey yolunda gibi görünse de acaba aracı ben mi kullanıyorum? Yanımdaki aracı süren kişi vazgeçtiğinde ben de vazgeçecek miyim? Arkadaşlarım vazgeçince ben bırakıp gidecek miyim? Beşte de bunu konuşacağız. Örneklerle anlatayım istiyorum yaklaşık geriye kalan 40 dakika boyunca. İki örnekle başlayalım mı? Bir mezun örneği vereyim size, bir de 12. sınıf örneği vereyim. Bir mezun öğrencinin 3. yılı, aranızda 3. olan vardır mutlaka.
Üçüncü yıl hakikaten ağır ve zor bir yıl. Hani böyle çok da havalı bir şey değil. Böyle bazen 12'ler hevesleniyor. Mezuna kalsak ya vallahi. Şöyle bakıyorum, benim okul vardı, çok zorluk yaşadık, dershaneden memnun kalmadım, şu oldu, bu oldu. Mezuna kalsak gibi falan bir şeyler olabiliyor ama çok da havalı bir şey değil. Zor bir süreç. Kötü değil ama zor. Geldi bir öğrencim, hocam 3. yılım, ben dedi 2 yıldır hazırlanıyorum, 30 küsür binlerde takılıp kalıyorum. Hedef tıp, olmuyor hocam bu iş, ne yapsam olmuyor. Dershaneye gitmeyeceğim, işte kurs gitmeyeceğim, özel ders almayacağım, bir altyapım var. Sadece geriye tek bir şeyim kaldı. Hocam ben sınava son 2 ay kala falan bırakıyorum. Sıkıntılar, isteksizlik, yaşadığım sorunlar falan filan derken. Ya dedim gel başlayalım. Benim bütün öğrencilerle yaptığım bir şey var. İlk yanıma geldiklerinde onlardan iki şey isterim. Bir, mevcut sonuçlarını çok merak ederim. Yani sınav çıktısını bana getir, bir göreyim kaç binden bıraktın. Eğer bu bir 12 ise denemelere sokarım onu. Birazdan ikinci örnekte anlatacağım onu. Onları alırım, bir de bir şeyler yazmasını isterim. Yazılı hale getirmek önemli bir şey. Ne istiyor ve niye istiyor? Bunu derim bana yaz getir. Yazmayı çok sevmiyorsa derim ki sen bunu bana anlat o zaman. Yazma eylemini pek sevmeyenler için.